Saç dökülmesine karşı saç maskesi ve saç dökülmesini önleyen mükemmel bir çay tarifi hazırladım sizlere. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umduğum mükemmel bir tarif hazırladım. Saç dökülmesi, kellik, saç kıran gibi sorunlar için inanılmaz fayda bulacaksınız. İnce telli ve cansız saçları onarırken aynı zamanda saçlarınızın daha hızlı bir şekilde uzamasını sağlıyor. Hemen tarife geçmek istiyorum. Burada kullanacağım malzeme zencefil. Zencefilden bu şekilde bir ceviz büyüklüğünde bir parça bizim için yeterli olacak. Zencefilin saç için faydaları kan dolaşımını artırarak saçları köklerden itibaren besliyor. Böylece saçlar güçleniyor ve saç dökülmesi de engellenmiş oluyor. Saçlar için inanılmaz faydaları bulunan yumurta sarısı bir tane. Yumurta sarısı da içeriğindeki protein sayesinde saçları hem nemlendiriyor hem de güçlendirmeye yardım ediyor. Aynı zamanda içeriğindeki o kükürtle kepeği ve dökülmeleri de gideriyor arkadaşlar. Hem saçlarınız güçlenecek hem de kırılmaya karşı direnç kazanmış olacak. Şimdi zencefili yumurta sarısının içerisine rendeledim. Diğer taraftan kullanacağım malzeme de şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı ölçüsünde Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Biraz sert olduğu için bunu ayrı bir kabın içerisinde çaydanlığın buharına hemen tutun, yumuşuyor zaten. Bu şekilde e, bunu ısıtıp malzemenin içerisine katacağız. Hindistan cevizi yağı saç sağlığına faydaları e, saymakla bitmiyor arkadaşlar. Saçlara parlaklık, hacim veriyor, e, elektriklenmeyi önlüyor. Aynı zamanda saçlarınızdaki kepek ve iltihaplanma, pullanma gibi kaşıntılı olan deriyi de, saç mantarını da azaltmaya yardımcı oluyor. Şimdi tüm malzemeleri homojen kıvam alana kadar karıştırıyorum ve geriye kalıyor son bir malzeme. Bu da bir yemek kaşığı ölçüsünde zeytinyağı. Tüm malzemelerin iyice karışmasına özen gösterin arkadaşlar. Bu şekilde şimdi zeytinyağı da saçlarımızı güçlü ve parlak kökler oluşmasını sağlayacak. Aynı zamanda da kepeği de yok ediyor. Bunu peki nasıl uygulayacağız? Bunu e, kuru olan saçlara uygulayacağız ve haftada sadece bir kere uygulanıyor. İlk önce saçlarınızı güzelce tarıyorsunuz. Kan akışı harekete geçiyor orada ve sonrasında maskeyi saç diplerinize masaj yaparak yedire yedire bir güzel yedir, e, uyguluyorsunuz. Daha sonrasında kalan malzemeyi saç uçlarına kadar uygulayın. Benim saçlarım omuzlarımda ve bu e, malzeme bana yeterli oluyor. Bu şekilde saçınızda on beş yirmi dakika kadar bekletmeniz de yeterli olacak.
Haftada bir kere dediğim gibi on beş yirmi dakika sonra saçınızı önce ılık suyla şöyle öne doğru atıp güzelce bir arındırın ve ardından da normal her zamanki gibi şampuanlayıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Bir de çay arkadaşlar. yedi gün düzenli olarak zencefil çayını tüketin. Zencefil çayı bağışıklığı güçlendiriyor ve saç dökülmelerini önlüyor. Bunu da düzenli olarak bir hafta boyunca tüketin. Şayet ben, e, zayıflamak istiyorum da diyorsanız bu, e, yöntemi uygularken içerisine bir de şöyle çeyrek limonun, yani bir yemek kaşığı kadar limonun suyunu da ilave edin ve o şekilde tüketin. Önce zencefili rendeledim bardağımın içerisine, kapağını kapatıyorum, on dakika demliyorum. on dakika demini aldıktan sonra içerisine limon suyunu ilave edip bunu da yedi gün boyunca tüketeceğiz. Bunun tüketimi de zayıflamak için ve saçları güçlendirmek için de her iki türlü de aynı şekilde kullanılıyor. Geceleri yatmadan bir saat önce içeceksiniz bunu. Bunu da düzenli olarak yedi gün böyle uygulayın. Hem dümdüz bir göbek elde edin hem de bağışıklığı güçlendirip saçlarınızın dökülmesini de içeriden de önlemiş oluyorsunuz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Alta yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.